Hoş geldin kardeşim. Adın ne?
Feyyaz.
Sen bebiş.
Eşim. İkinci evliliğim benim.
Aa öyle mi? Birincisi?
İlk evliliğim evlilik programında oldu benim.
Daha komiği Flash T V'de evlenmiş.
Ne iş yapıyordu o?
Programa gelen alkışçıydı.
Arkadaşlar alkışlamadan önce iyi düşünün. Doktor, kaç yaşına kadar seks normaldir?
elli beş elli sekiz yaşındaki bayanın doğum yaptığını gördüm. Torunu gelip çocuğuna baktı. Evet.
Yaşadığın veya karşılaştığın en boktan ayrılık sebebi nedir?
Üniversitede bir kız arkadaşım Erasmus'a gideceğim demişti. Öyle ayrılmıştık ama gitmedi yani.